Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Zor bir süreçten geçiyoruz. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Şimdiden teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Bakan Pakdemirli duyurdu. Yunanistan yardım istedi. Değerli izleyenler, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, yangınlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Pakdemirli, Muğla'daki yangınlardaki durumun iyiye gittiğini söyledi. Bakan Pakdemirli, Yunanistan'ın yardım talep ettiğini söyledi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, devam eden yangınlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Pakdemirli, seksen dokuz hava aracının günlük koordinasyonunu yapmak durumunda kalıyoruz. Zor bir operasyon. Genel itibarıyla Muğla'daki tüm yangınlarla ilgili durum iyiye doğru gidiyor. Şu anda yerleşim yerlerini tehdit eden bir yangınımız yok dedi. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Yunanistan'ın Türkiye'den uçak talep ettiğini açıkladı. Pakdemirli, Yunanistan'ın uçak talebi var. Bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Bizdeki yangınların hafiflemesiyle beraber eğer sağlayabileceksek bunu da Yunanistan'a sağlıyor olacağız dedi.